Hadi kızım. Gidiyoruz. Evet. Korona sonrası yurt dışı seyahati.
Stresli.
Biraz stresli, biraz heyecanlı. Gece saat şu anda dört otuz.
Sabah.
Sabah diyebiliriz. Nereye gidiyoruz?
Tatile.
Tatile.
Kayseri'ye gidiyoruz.
<laughs> Kayseri. Kayseri'de mantı yiyeceğiz.
Gütme mantısı.
<laughs> Mantı yemeye gidiyoruz.
Mıncık mıncık elleriyle yapış kapış yapıyor. Hava kırk derece. Burası meydanları. Böyle tatlışko bir meydan. Meydandaki tek insan biz. Yana yana otelimizi arıyoruz. Devam ki. Bütün gün bu anı bekliyoruz resmen. Meydan. Evet, çıktık. Aslında normalde diğer yaptığımız seyahatlerde çok daha erken başlıyoruz güne. E, planımızda da bugün e, ufak bir antrenmanla başlamak, açmak vardı günü. Ama dün e, inanılmaz yorulduk. otuz bin adım atmışız. Bugünü biraz daha soft geçeceğiz. Ama dedik ki yeni bir şeyler deneyelim. Yapmadığımız bir spor olsun. Caddebostan'da var ama hiç yapmadık. E, o yüzden de bir paddleboard deneyeceğiz bugün eğer şansımız yaver <laughs> giderse. Ve tabii ki de oranın şartlarına bakacağız. İnsan yoğunluğu nedir, pandemiden ne gibi önlem aldılar vesaire. Eğer uygunsa bir köşede böyle bir şey deneyeceğiz. Bakalım. Şimdi ada diye bir yere geldik. Ee, şurada shuttle var. Ona binebiliyoruz. Ondan sonra böyle doldurulmuş bir görüntüsü bir şey aslında ama bayağı yanında plajlar var. Biz burada paddle yapmayı deneyeceğiz varsa. Ama çok keyifli bir yer gibi görünüyor. Suyu temizse benim için hiçbir sıkıntı yok. Ama etrafı yemyeşil olması beni aldı. Bakalım nasıl çıkacak.
Uzun uğraşlar sonrası hak ediş.
Doğa macerasına başladık. Umarım sağdan soldan yılan çıkmaz. Harika bir doğa yürüyüşündeyiz. Adanın içinde bir ormandayız. Yürümeye devam ediyoruz. Yolumuz uzun. Sağdan soldan arada bir sesler geliyor. Yılan olabilir.
Ne demişler? Ne demiş atamalarımız?
Atama mı?
Atamalarımız ne demiş?
<laughs> Ne demiş?
Bize dokunmayan yılan bin yaşasın.
Tabii dokanmazsa yaşasın. Kurban olayım ben ona. O ne lan? Tiklendim mi ne? Her yerim sanki kaşınıyor.
Ha?
Oy, sanki bir yerim bir şeyler ısındı ve ben kaşınıyor gibiyim. Pekçim, doğal yaşamımdan memnun musun?
Çok.
Çok memnunsun. Birazdan şuradan yılan fırlayınca görürüz çok mudur nedir.
O yüzden yere vuruyorum.
<laughs> Yere vuruyorsun korksunlar diye.
Yere beni korkutsun diye.
Sen, sen sabah akşam Discovery mi izliyorsun?
Biz bunları Discovery Channel'da öğrendik. Öldürürüm seni gerizekalı. Küçük ses çıkaranların ne olduğunu bulduk. Geç go. Büyük kertenkeleler. Günaydın.
Günaydın.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Hedef beş K. Aslında bir rota oluşturduk. Kaç kilometre olduğunu çok fazla bilmiyoruz. Artık kaç çıkarsa bakalım. Çok hassas.
Tamam. Bu videoda genellikle İpek'in koşularını göreceksiniz.
Ya niye ya?
Çünkü o beni çekmeyi beceremiyor.
Ya ver.
Hayır.
Ver sinirim bozuldu. Ver şunu.
Radyo televizyon okumuş bir de bak.
Radyo televizyon değil, görsel iletişim tasarımı okudum.
O daha kötü.
Hayır.
Harika bir yerde koşuyoruz şu anda.
Kale.
Kale meydan. Koşarken çekim yapmak çok zor. Hem yola bakıyorsun hem kameraya. Yani çok aşırı keyifli bir alanda koşuyoruz. Herkese burayı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Buraya gelmişken bizim gibi manyaksanız sabahın altısında kalkıp koşabilirsiniz. Öyle değil mi?
Çok da manyaklık değil.
Bence manyak. İnanılmaz bir manzara. Sava ve Tuna Nehri'nin birleştiği yerde.
Öyle devam.
İpek bu kamerayı beceremiyor. Ben çekiyorum o yüzden.
Evet abi hiç yok ya. Şey yok ya.
Ne yok?
Ee, sponsorlarımızı bekliyoruz. Çekim için.
Sponsorlarımız. Evet. Canon, Nikon olur.
Yok be ne Canon Nikon istemez ya.
Ne istiyorsun?
Aktüel kamera istiyorum küçük.
Evet. Şu kafamıza takalım, koşalım.
Atlama zıplama bizim işimiz. Biz Nikon Canon yapamayız öyle.
Böyle çok zor be. Olsun. Sokaklar keyifli. O yüzden değer.
Günaydın.
İpek halkı selamlıyor şu anda. <laughs> İpek, bu koşudan memnun musun?
Ne?
Koşudan memnun musun?
Yani keyif olarak memnunum. Performans olarak değilim.
O zaman sağa dön.
Ama zaten performans aramıyorduk. Dediğim gibi sexy pace koşuyoruz. Ee, o yüzden işimi ferahlatıyorum ama alışmışız hep böyle antrenman, her antrenmanın verimli geçmesine. Böyle ufak bir şey yaşadığım zaman sinirler biraz bozuluyor. Halk bizden şu an nefret ediyor. Çünkü şu anda işe gidiyorlar. İstanbul'dayken çalışırken ben de nefret ederdim. Ulan hayat size güzel be derdim. Oh. Koşun tabii. Sen görürsün şimdi. Neymiş? Efendim? Şey yokmuş. Ben bilmiyormuşum.
üç, iki, bir, karşıya. Kırmızı yanıyor ya. Şimdi Önce kale meydana koştuk. Sonra şehre geri döndük. Şimdi tekrar başka bir parka gidiyoruz. Antrenmanı altı K'da tamamlayacağız.
Ha, yollar çok güzel.
Yollar çok güzel ve tertemiz.
Tertemiz. Çökük yol yok.
Mis gibi.
Bozuk kaldırım yok. Ha. Güzel yani, çok keyifli. Ee, saati de iyi ayarladık. Bayağı serin şu an. Güzel bir serinlikte koşuyoruz. Şimdi parka gidiyoruz.
Araba ses.
Parka gidiyoruz.
Parka gidiyoruz.
Şimdi.
Evet, parka geldik. Güzel bir stretching alanı arıyoruz. İşte brütalizm. Beni takip edenler bilir. Bu tarz mimarilere bayılıyorum. Antrenman bitti. Şimdi stretching.
Ee, nasıldı koşu senin gözünde?
Koşu bitti. Ee, e, çok iyi geçti. Yani video çektiğimiz için arada durmak zorunda kaldık. Ona rağmen çok verimli bir koşuydu aslında. İpek az önce şey dedi. E, performans olarak kötü dedi ama hiç farkında değil altı kilometre koştuğunu.
Gerçekten öyle.
İyi bir koşuydu. Yani çok fazla da uzatmak istemiyoruz çünkü daha burada bugün bugünle beraber üç gün daha buradayız. Ne kadar kendimizi yorarsak o kadar tatil birazcık zorlu geçecek. O yüzden sakin sakin antrenmanımızı yaptık, bitirdik. Şimdi otele gidiyoruz. Bir duş, sonra kahvaltı.
Şimdi kafeler kapalı. Henüz açılmamışlar. O yüzden e, hızlıca e, odaya gidip bir duş yapıp sonrasında başlayacağız güne. Ya spor öyle garip bir şey ki mesela sabah çok çok e, yorgun uyandık. Şu an kendimi inanılmaz iyi hissediyorum. Acayip yenilenmiş hissediyorum. Ee, yani böyle olay gerçekten, yani derler ya böyle evden çıkana kadar. Hakikaten öyle. Yani o e, disiplini kazanmak lazım. Tatilde de olsan sabah erken saatlerde şöyle bir çok fazla saatlerde değil yani kırk dakikalık bir antrenman bile inan ki senin için çok iyi gelecek. E, bu bir yürüyüş de olabilir. İlla çılgınlar gibi koşmaya gerek yok. Yeter ki egzersiz yapın. Tavsiyem budur.
Thank you. Welcome. Kahvaltı siparişi verdik. Kahvaltı benim istediğim yumurtalı ekmek, güzel protein ve karbonhidrat içeren bir öğün. İpek de granola söyledi. Yoğurt ve içinde granola var.
El yapımıymış bakın.
Kahvaltımızı yapıp tekrar adaya geçeceğiz. Bugün adada yine çok sevdik dün. Paddleboard yapacağız, güneşleneceğiz. Sonra çıkacağız. Akşam harika bir akşam yemeği yapacağız. Hadi biz yemek yiyelim biraz.
Şimdi geldik gene. Yani en sevdiğimiz yere. Adaya.
Sir. Two person. Okay, thank you.
Tamam canım.
Evet, bugün buradan tekrar kanoya bineceğiz.
Yeah, yeah, it's very hot.
Really?
No, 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 but you have sandals.
Jos.
Okay, uh, you.
Yes. Çek. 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 C. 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 <laughs> Yapmadığımız ne kaldı dedik? Kano varmış.
Kano tabii ki.
Ee, bugün de günlerden kano. O zaman çek. Sertu, şımart beni. <laughs> Devam.
Çek. Aman tanrım. Süper. Harika bir yere geldik. Sanırım her gün batımında burada olabiliriz.
Müthiş bir yer. Çok beğendim. İnanılmaz beğendim.
Gerçekten güzel, çok keyifli bir anıydı.
Kesinlikle büyük ihtimal yarın tekrar geliriz. Bu tarafa yolumuz düşerse.
Bence sonraki gün de diyeceğim, sonraki gün burada yokuz.
Yo, buradayız. Cum yarın akşam buradayız. Cuma akşam buradayız. Cumartesi sabah Novi Sad'a geçiyoruz. Bir buçuk saatlik bir otobüs yolculuğumuz var.
Muhteşem. E, bitmiş.